Amerika Merkez Bankası Fed yarın akşam faiz kararını açıklayacak. Piyasalarda 75 baz puanlık bir faiz artırımı bekleniyor arkadaşlar. Bu 75 baz puanlık faiz artırımı bütün piyasalarda %100 olarak fiyatlandı. Yani tekrar enflasyonu düşürmek için faiz artırımlarını şahin bir şekilde devam ettiren bir Fed var karşımızda. Ancak dikkat ederseniz 28 yıl aradan sonra Fed'in 75 baz puanlık faiz artırımı yapmasına rağmen gelen enflasyon verisinin de %9.1 geldiğini gördük. Şimdi bir 75 baz puanlık bir faiz artırımı bekleniyor. Tekrar büyüme rakamları bekleniyor. Tekrar enflasyon rakamı bekleniyor. Ancak enflasyonu da gördüğünüz gibi son bir yıldır gördüğümüz gibi hep beraber çok da mücadelenin kolay olmadığını, enflasyon artmaya devam ettiğini bütün ülkelerde görüyoruz. Tabii ki herkes aynı ağızda enflasyonu düşüreceğiz, enflasyon düşecek. Herkes bu enflasyon düşecek söylemini de ötelemeye başladı. İlk önce Eylül ayı dediler, daha sonra Ocak ayı dediler, şimdi de Mart ayına kadar öteliyorlar. Yani piyasayı oyalamaya devam ediyorlar. Kim bunlar? Ülkelerinde enflasyonu patlamış ancak enflasyonla mücadele edemeyen, geçici enflasyon söylemiyle piyasaları manipüle eden yöneticilerden bahsediyoruz. Evet, Amerika'sı, Avrupa'sı, Çin'i, Türkiye'si, herkes enflasyon karşısında maalesef çaresiz. Özellikle enflasyonun patladığı dönemlerde manipülasyon yapıyorlar. 2022 yılı soygun yılıdır. 2022 yılında bütün varlıklarınızı çeşitlendirin, tek bir enstrümana yatırım yapmayın diye akıllı olan arkadaşlara tavsiyelerimiz oldu. Bu akıllı olan arkadaşlarımız da gidip tek bir enstrümana yatırım yapmadılar. Parasını %25'ini dövize, %25'ini emtiaya, %25'ini borsaya, %25'ini farklı enstrümanlara bölerek risk dağıttılar. Şimdi düşerken de yükselirken de kazanıyorlar. Bu akıllı arkadaşlarımıza, söz dinleyen bu akıllı arkadaşlarımıza selam olsun. Tek bir enstrümana yatırım yapmış aylarca beklemek de tabii ki bizim çizgimiz değildi 22 yılında. Özellikle 2022 yılında soygun piyasası nasıl başlamıştı? İlk önce enflasyonu patlattılar ve ondan sonra da geçici enflasyon söylemiyle yalan konuştular. Şimdi de görüyorsunuz enflasyon düşmüyor, düşmeyecekti. Ondan sonra emlak fiyatlarındaki artışlar, otomotiv fiyatlarındaki artışlar, kira fiyatlarındaki artışlar ve ne yazık ki içeride hala emlak fiyatları düşecek, kira fiyatları düşecek diye bekleyen insanlarımız var. Çok ilginç bir şekilde ve ısrarla yine parası olup da ev alayım mı diye, araba alayım mı diye bekleyen birçok arkadaşlar var. Çok ilginçtir. Yani gerçekten bunlar ilginç. İnsanlar okuduğuna inanamıyor, gördüğüne inanamıyor, o sorulara inanamıyor ve hala bu ilginç insanlar var. Tersine göç başladı. Bunun haberini ben size Haziran ayında verdim. Tersine göç, yani herkes metropol şehirlerden kaçıyor. İstanbul, Antalya, İzmir, Ankara, orası, burası. Metropol şehirlerden insanlar kaçıyor. Hayat standartları belli, kira fiyatları belli. Fabrikalar önlem almak için kira desteği veriyor. Fabrikalar önlem almak için bir şeyler yapmaya gayret gösteriyor. Lojman kiralıyor. Bir fabrikanın yanındaki binayı komple kiralıyor falan. Birçok önlem ve tedbir almaya gayret gösteriyorlar. Çünkü insanlar kaçınca çalıştıracak insan da bulamıyorlar. Dolayısıyla kaçak işçilere meydan kalıyor. O kayıt dışı Türkiye'ye kaçmış, böyle tarlalardan koşarak gelen, salya sümük koşarak gelen, ne yediği belirsiz sapık tipler var ya, işte meydan maalesef onlara kaldı. Niye onlara kaldı? Ucuz işçilik, sigorta falan derdi yok, bilmem ne, ucuz işçilik. Bir de fabrikalarda, çalıştığı fabrikalarda, sanayilerde yatıyorlar, kalkıyorlar ve dolayısıyla da bu it kopuk sapıklara kaldı meydan. Dolayısıyla halen insanlar enflasyon düşecek, emlak fiyatları düşecek, kira fiyatları düşecek falan diye bir söylem gördüğüm zaman ben acaba Türkiye'de yaşamıyor muyum diye bir izlenim geliyor bana. Tersine göç başladı. İstanbul'daki maliyetler belli. Memurlar bile atamalarını İstanbul'a artık istemiyorlar. Hiç kimse İstanbul'a gelip yaşamak istemiyor. O yüzden herkes farklı bölgelere kaçmak istiyorlar. Anadolu'ya göç ediyorlar. Anadolu'da maliyetler biraz daha düşük. Örnek verelim. Bugün İstanbul'da mahalle arasında en dandik ev, hiç böyle yüzüne bakmayacağınız normal mahalle arasında, normal orta gelirin veya alt gelir grubunun yaşadığı mahalle arasındaki evlerin kirası 4000 lira olmuş. Biraz daha yükseldiği zaman 10.000'e çıkıyor. Biraz daha yükseldiği zaman o ucu yok yani, o yukarı doğru gidiyor. Dolayısıyla bu ortamda tersine göç başladı. Bu enflasyon yalanına inanıp da hala emlak almıyorsanız, hala ihtiyaçlarınızı görmüyorsanız farklı bir alemde yaşıyorsunuz arkadaşlar diyebilecek size hiçbir şey yok. O yüzden 2022 yılı soygun yılı olduğu için insanların elinden varlıkları da tıkır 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 çok kolay bir şekilde aldılar. Kripto paralarda aldılar, altın tarafında aldılar, gümüş tarafında aldılar, onu da aldılar, bunu da aldılar. Kimden alamadılar? Sepet yapandan alamadılar. O yüzden 3 ay boyunca biz burada aylardır boşuna mı sepet kültürünü anlattık? Sepet yapın, şöyle yapın, böyle yapın. Paranızın tamamını tek bir enstrümana yatırmayın. Bugün gördük neyin ne olduğunu. Mesela bugün altın ons fiyatı 1721 dolarda.
Gümüşün ons fiyatı 18.50 dolarda. Kim faydalanacak şimdi bundan? Elindeki dolar olanda. Elinde doların olmasaydı faydalanabilecek miydin? Hayır. Euro dolar paritesi 1.17 seviyesinden 1.02 seviyesine kadar gerilemiş. Kim faydalanacak bugün bundan? Elinde dolar olandan. Elinde dolar olmayan faydalanabilir mi? Hayır. Sterlin dolar paritesi 1.37 seviyesinden 1.20 seviyesine kadar geri çekildi. Kim faydalanacak? Elinde dolar olan. Var mı? Yok. O zaman kusura bakmayacağım. Gram altın seneye 785 lira seviyesinden başladı. Bugün gram altın 1000 lira. Kim faydalandı? Elinde gram altın olan faydalandı. Gram altın olan faydalandı. Ve dolayısıyla bugünkü şartlara baktığımız zaman da yine sepet yapan kazanmaya devam ediyor. Peki Fed öncesi ne oluyor mesela? Dolar endeksi uluslararası piyasalarda 136, 106.37 dolar seviyesinde. Yani yatay bekleyişini sürdürüyor. Yarın akşam ne olacak? Piyasalarda genel beklenti Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz artırımını fiyatladığı için aman aman bir şok etkisi, bir dalgalanma falan beklenmemeli. Aksine Fed toplantısı öncesi baskı altında kalan altın fiyatları, gümüş fiyatları veya kripto paralar Fed'in faiz kararından sonra, yani önümüzdeki hafta veya perşembe gününden itibaren yukarı yönlü ataklar görebiliriz. Şu anda altının ons fiyatı 1721 dolar seviyesi. Peki bu seviye yukarı yönlü nasıl atak gerçekleştirebilir benim kişisel tahminimce? 1750-1760 kritik direnç seviyesi. 1760 dolar seviyesi yukarı yönlü kırılınca hedef 1800 dolar seviyesi. Yani aşağı yönlü gelme olasılığını değil, yukarı yönlü yükselme ihtimalinden bahsediyorum kıymetli arkadaşlar. Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararı, faiz adımları daha önceden fiyatlandığı için benim kişisel beklentim altın, gümüş, ons fiyatlarında, özellikle kripto paralarda yukarı yönlü hareketlerin devam edeceği yönünde. Altının ons fiyatında hedef 1800 dolar seviyesinde. Peki gümüşün ons fiyatında ne? 19.50 dolar seviyesi yukarı yönlü kırıldıkça tekrar hedef 21 dolar seviyesi olacaktır. Peki şu anda dolar TL kuru yurt içi piyasalarda 17.84 lira seviyesinde olduğunu size gösteriyorlar. Ama içeri baktığımız zaman 17.87 17.97 lira aralığında. Ben ne dedim size dün sosyal medya hesaplarımdan, hem Twitter hem Instagram. Ya kardeşim şu ekranda bu kadar görünüyor, televizyonda bu kadar görünüyor. Siz niye bu kadara satıyorsunuz diye kuyumcusuna veya fizik alım tarafında kapalı çarşıda veya banka ETF'lerinde işlem yapan arkadaşlar niye böyle diyor?
Yahu bırakın bu işleri. Tam bir aydır bütün videolarında ekranda gördüğünüz fiyatla sizin cebinize koyduğunuz fiyat aynı değil. Yine ısrarla finansal okuryazarlığı olmayanlar, uyanıklar diyor ki efendim ekranda bu kadar diyor, niye bu kadara satıyorsun diyor. Ne hikmetse bunu alacak olanlar söylüyor. Bak alacak olanlar. Kardeşim 980 lira yazıyor. Size böyle gösteriyorlar. Siz böyle <laughs> yani şimdi bir şey diyeceğim. Size böyle gösteriyorlar ama 1000 lira kardeşim gerçek fiyat. 1000 lira. Yok. Size gösterdiğiniz fiyat yok canım kardeşim. 1000 lira verince de senin canın yanıyor. Niye 980 orada görüyorsun? O zaman kardeşim bozmaya geldiğin zaman da 995 liradan bozman gerekiyor ya. Ekranda 995 ya serbest piyasalarda. O zaman ekranda gördüğün fiyattan yani 980 liradan bozsana göreyim seni. İşine gelmiyor değil mi? Uyanıksın çünkü. Ekranda 980 lira. Kim rahatsız bunlarda? Bunu kim fırsatı çevirmeye çalışıyor? Uyanıklar. Ya televizyonda 980 lira diyor. Siz diyor 1000 liraya satıyorsunuz diyor. O zaman bozmaya gelenlere ben 980'den bozayım öyle mi? 995 olan bozmayı 980'den bozayım ben. Herkes uyanık. Bu ticareti yapanlar saf. Ya geç, o kurnazlığı geç. Yani <laughs> ya zaten bu fiyatları size gösterme amaçlar aslında sizsiniz. Kimse kabahatli değil. Onu anlatmaya çalışıyorum ama ısrarla hala bilgisayarda böyle görünüyor, televizyonda böyle görünüyor. Arabesk edebiyatı. Ata alan Avrupa'ya geçmiş. Hala arabesk edebiyatı. Efendim telefonda böyle görünüyor, televizyonda böyle. İşin geyik muhabbetinde.